Aydın MixFit Spor Merkezi işletmecisi Büşra Yüksel, altı dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihlerinde İstanbul'da yapılan Türkiye Vücut Geliştirme Fitness Şampiyonası Avrupa Milli Takım seçmesine katıldı. yirmi beş yaşındaki genç sporcu Büşra Yüksel, yarışmada bikini fitness dalında Türkiye ikincisi oldu. Yarışmada Aydın'ı temsil eden sporcu, başarısıyla Aydın'da hem bir ilke imza attı hem de Aydın'ın gururu oldu. Yaklaşık yedi yüz kişinin katıldığı bikini fitness dalında Türkiye ikincisi olan Büşra Yüksel, Aydın'a büyük gurur yaşattı. Yüksel, yarışma anını anlattı.
Toplam katılımcı altı yüz yedi yüz civarındaydı. İstanbul Green Park Otel'de yapıldı. Türkiye geneli bir yarışma. Aynı zamanda milli takıma sporcu seçmeleri yapılıyor bu yarışma esnasında. Ee, dediğim gibi altı yüz yedi yüz kişilik bir katılım vardı. Benim kendi sikletimde toplam elli altmış kişilik, e, bir sporcu kapasitesi vardı. Ama benim yarıştığım kişi final grubumuz altı kişiydi. altı kişiyle, e, son olarak finalde yarıştık. Açıkçası o an çok heyecanlıydım. E, birinci olmayı çok istiyordum. Aslında öyle olduğunu da düşünüyordum. E, açıkçası ikinci olunca biraz üzüldüm. Tabii ki bu mutluluğumu yine de bitirmedi. İkinci olmak da benim için çok güzel bir şeydi. Bu da benim için bir deneyimdi. O yüzden o an yani aslında ağlamak gibi bir his geliyor. Fakat podyumda olduğum için biraz kendimi tutmak zorunda kaldım. Dediğim gibi bu benim için çok gurur verici bir şeydi.
Yüksel, spora başlama hikayesini anlattı.
on iki yaşımdan beri spor yapıyorum ama vücut geliştirmeye başlama serüvenimde hem birazcık aile aç-, açısından yaşadığım bir kayıp ve bunun üzerine geçirdiğim, e, bir sakatlık oldu. altı yedi ay hiç yürüyemediğim bir süreç oldu. Bundan kaynaklı aslında birazcık psikolojik anlamda toparlanmak için başlamıştım. Kesinlikle yarışma gibi bir hedefim yoktu. Bu sürecin devamında, e, yol böyle ilerledi açıkçası.
Yüksel, yarışmaya hazırlık süreçlerinden bahsetti.
Sürecimde benim kendi koçum var, Efe Hocam, Efe Kurt Yılmaz. İzmir'den bana destek oluyor. E, tamamen tüm antrenmanlarımı ve beslenmemi, işte kullandığım supplementleri kendisi planlıyor. E, burada birazcık daha tabii ki dikkatli ilerlememiz gerekiyor. Kan testleri eşliğinde ilerliyoruz biz bu süreçte. E, antrenmanlarımız her gün oluyor. Haftada sadece bir gün dinlenebiliyoruz. Bazen çift idman yaptığımız günler bile oluyor. E, beslenmede de tamamen sıfır şeker dediğimiz bir boyutta ilerliyoruz. Hani bu sıfır şeker noktasında buna meyve bile dahil. E, biz erkek sporculara göre kadınlar olarak, kadınlar olarak biraz daha zorlanıyoruz açıkçası bu süreçte. altı yedi aylık bir süreç geçiriyoruz her yarış döneminden sonra, yılda iki kere yapılıyor. Bu altı yedi aylık sürecin ilk beş ayı bizim yükleme dediğimiz kat-, kas kütlesi eklemek adına yaptığımız bir planlama ol-, oluyor. Yüksek karbonhidrat, yüksek protein içerikli. Son günlerde artık düşük karbonhidrat, neredeyse sıfır karbonhidrat şeklinde ilerliyoruz. Bu şekilde oluyor.
Yüksel, yarışmaya son yirmi dört saat kala yemek yemediklerini ifade etti.
Genel olarak her şey haşlama ve ızgara şeklinde. E, temiz karbonhidrat dediğimiz pirinç, patates gibi ürünler oluyor genelde. İşte tavuk, e, protein kısmında tavuğumuz, etimiz, balığımız oluyor.
Her gün bir öğünde mutlaka balık almamız gerekiyor, e, belli başlı vitaminleri tamamlayabilmek adına. E, pirinç mesela normal bir pilav gibi değil de tamamen makarna gibi haşlanmış bir pirinç düşünün. O şekilde tüketiyoruz. Hiçbir şekilde ekstra, e, bir gram fazla tuz bile alamıyoruz açıkçası.
Peki yarışma günü ve öncesinde uyguladığınız, eee, hazırlık stratejileri var mıydı? Nelerdi onlar?
Tabii ki son iki gün protein almıyoruz. Sadece karbonhidrat. Bunda da pirinç veya pirinç unu tüketiyoruz. Gene dediğim gibi şeker kesinlikle yok. Belli bir miktarda tuz alıyoruz. E, son gün artık bir gün öncesinde su yüklemesi dediğimiz bir kısım var. Vücuttaki suyu tamamen atabilmek adına yüksek oranlarda, hani kişilerin kilosuna göre değişiyor. Ben mesela yedi litrelik bir su yüklemesi yaptım. Son on iki saat ya da yirmi dört saatte de tamamen yeme içme kesiliyor. Vücuda herhangi bir gıda veya su alınmıyor. Son dakikalarda artık bizim pump dediğimiz kasın içine kanı pompalamak, e, adına yaptığımız bir işlem var. Burada da yine pirinç patlağı veya pirinç yüklemeleri yapıyoruz ve podyuma bu şekilde çıkıyoruz.
Yüksel, ilerideki hedeflerinden söz etti.
Peki, dünya şampiyonasına çıkmak istiyorum. Benim asıl hedeflerimden bir tanesi bu. O yüzden Eylül yarışında İzmir'de yapılacak olan bir yarışma var. Yine milli takım seçmeleri. Bu yarışmada yine podyumda olacağım. İnşallah bu yarışmada, e, hem şampiyonluğu alacağım, aynı zamanda da milli takımla dünya yarışmasına gidip orada da adımızı duyurmak istiyorum.
Gençlerin sporla mutlaka ilgilenmesi gerektiğinin altını çizen Yüksel, bu spora başlayacak olan gençlere tavsiyelerde bulundu.
Asla pes etmemeleri gerekiyor. Asla pes etmemeleri gerekiyor. Çünkü çok zor bir süreç. Ee, çok zor bir süreç geçiriyoruz ve pes edilmemesi gerekiyor bu noktada. İlk başlayan insanlar hemen hızlı bir gelişim bekliyor açıkçası. Hani bir ayda olsun, on günde olsun gibi. Benim sürecim üç buçuk dört seneye dayanıyor. Bundan önceki tabii ki, e, spor sürecim de var ama bu vücut geliştirme alanında dört senelik bir emek var ve insanlar bunun bir ayda gerçekleşebileceğini düşünüyor. O kadar kolay değil ama sonu çok güzel olan bir şey. O yüzden asla pes etmemeleri gerekiyor.